Evet arkadaşlar, bugün sizlere Süper Ayı'nın yani Super Bear Adventure'nin önceki bölümde Super Bear Adventure'nin ikinci bölümünü çekeceğiz. Yani ilk önce ben bundan önceki videoda bazı yerleri göstermiştim. Şimdi onun yarısına kalmıştım, yani çeyreğini gibi. Onun devamını göstereceğim. Arkadaşlar ilk burası açıktı, buraya gidiyoruz. Ben kafamı vurdum. Bir dakika. Arkadaşlar çıkartmalar bunlar. Paranın üstünde yazıyor. Hayır var fotoğrafı. Şimdi çöle gidiyoruz arkadaşlar. Aslında çok basit yerlerde. Arkadaşlar şimdi. Ha, dur ben yumurtaları da göstereceğim arkadaşlar, yumurta bulursam. Arkadaşlar yumurta şurada bir tane var. Var. Bakın arkadaşlar orada bir tane yumurta var. Bir dakika. Arkadaşlar orada bir tane yumurta var, görüyorsunuz değil mi? Tamam arkadaşlar onu gördük. Şimdi gidip stickerlara bakalım. Sticker'ın biri şurada olması lazım. Arkadaşlar. Bir dakika. Buraya gelip burada böyle yapacaksınız. Ve burada arkadaşlar gizli çıkartma. Nerede oldu? Bak şu kulenin yanındaki ev. Buraya geliyorsunuz. Buraya böyle yapıyorsunuz. Sonra o çıkıyor arkadaşlar. Şimdi önceki bölümde göstermiştim. Ama bir daha gösterelim. Şuraya. Şuraya gidiyoruz böyle. Önceki bölümde göstermiştim ama bir daha göstereyim. Bakın arkadaşlar burada bir tane var. Bunu aslında önceki bölümde gösterdim dediğim gibi. Ama bir hatırlatma olsun. Göstereyim. Bir dakika. Şimdi size başka sticker'ı göstereceğim. Neredeydi o? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Şurada olması lazım o da. Köşelerden birinde. Ya burada değil. Nasıl burada değil ya? Neyse arkadaşlar, ben onu videodan sonra tekrar yani bulmaya çalışayım. Şimdi gidelim. Nereye gitsek? Ha, şeye, Kaplumbağa köyüne. Ben videodan sonra araştırayım diyorum. Bakayım. Sonra bulursam videosunu çekeyim. Şimdi Ayıcık köyüne gidiyoruz. Ya video girdi. Arkadaşlar video girdi. O yüzden videoyu kapattım. Şimdi açtım zaten, video biraz gözüktü videoda. Ay reklam biraz gözüktü videoda. Yanlış söyledim. Evet, geldik. Şimdi arkadaşlar ilk önce nerede olduğunu en basit arkadaşlar, bakın burası görüyorsunuz. Buraya geliyoruz. Burada bir tane sticker var. Bunu alıyoruz. Birincisi bu. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Şuradan çıkalım. Yetişebilirsek yetişemedik. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Bakın şuradan. Sonra şuraya geliyoruz. Aa, dur olmadı bende. Pardon arkadaşlar, tekrar deneyeceğim onu. Ya olmadı. Ya ben niye yanına gidiyorum? Bakın arkadaşlar. Burada olması lazım. Ya tam tutturuyordum ya. Bir dakika şuradan denesem oluyor mu? Bakın arkadaşlar orada. Ben aslında siz alırsanız ya, ben size göstermek için yapıyorum. Ve aldım arkadaşlar. Bunu uğraşırsınız ya da siz alırsınız belki ama ben biraz alamadım. Bakın bilmeyenler için yukarıda gizli bir yer var. Yani gizli bir yer dediğim, genellikle herkes biliyordur da bazıları bilmiyordur.
Yeni başlayanlar şuraya bakmalı. Burada da bir karakter var. Oyunu bitirmek istiyorlarsa. İşte buradan gelip buraya çıkacağız ve bunu açacağız. Mesela bunu öylesine açmıştım. Sonra üçüncü sticker'ımıza geçelim. Şimdi üçüncü sticker'ımız. Arkadaşlar nerede? Şuraya çıkalım. Tamam. Neredeydi ya üçüncü sticker? Arkadaşlar bakın şurada bir de ev var ya yukarıda. Gördünüz mü? Tamam neyse. Üçüncü sticker'ı aramaya gidelim. Üst kapıyı açınca zorlanmıyor. Şuradan izliyoruz. Heh, buldum buldum arkadaşlar, buldum. Ya arkadaşlar üçüncü sticker'ımız da burada. <laughs> Biraz komik. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için hastayken video çekiyorum. Bilgilenin diye, yani ağaç konumda bilmiyorsanız öğrenin diye. Hepinize görüşürüz. Kanalıma tekrar söyleyeyim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.